Ve min şerri bihamdi. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdatan min lisani yefkahu kavl. Allah Azimuşşan Kur'an-ı Hakim'de çok yerde beni zikredin diyor. Zikrin 3 bölümde derse almaya çalışacağım. Birincisi zikir ile Allah'a yaklaşma. İki, zikirsiz insanın gafil hali. Üçüncü de zikrin vermiş olduğu lezzet ile kemalat hali. Bu yüzden Allah Azimuşşan bize Kur'an-ı Hakim'de Estağfirullah ya eyyühellezine amenuzkurullah zikren kesiren. Allah'ı çok zikredin diyor. Zikretmek ile Allah'a yaklaşmak, onunla buluşmak, ona koşmak ve ona göre uçmak anlamında. Yani zikrettikçe insan yürür, koşar, uçarak gider. Bunun diğer bir misali de Allah Azimuşşan feskuruni eskurkum. Zikredin beni, ben de zikredeyim seni. Bunun tam zıttı da zikirsizlik, unutkanlık anlamında. Kim ki zikirsiz ise, Allah'tan gafil ise Allah da onu unutuyor. Çünkü Allah Azimuşşan Nesullah fe ensahum ulaikemul fasıkın. Beni unutanları ben de unuttum. Zikir hatırlamak, sevgiliye yürümek, sevgiliyle buluşmak ve onu sürekli akılda tutmak. İnsanın sevgiliyi hatırlaması sevgiliden olan sevgisinden ve aşkındandır diyor. İşte Allah Azimuşşan diyor ki kimin kalbine Allah Azimuşşan İslam'ı açmışsa, onun gönlüne genişlik vermişse mutlaka orada genişlik olan yerde zikir vardır. Kimin de kalbini İslam'dan uzaklaştırmışsa orada zikirsizlik ve gaflet vardır. Çünkü Allah Azimuşşan Ela bi zikrullahu tatmainul kulub. Bir dil ile, ikincisi kalp ile, ikisinin buluşmasıyla bedenin zikri. Dil zikri Allah'ı hatırlamak. Allah'ı sürekli akılda ve hatırda tutmak. Beden zikri ise ona tanzim olan ve ona layık olan hizmeti yapmak. Kalp zikri ise onu sürekli tefekkür etmek, düşünmek, sevgiliye giden yolda ona ait olanı vermek. Diğer bir yönüyle de zikir diyor ki Allah Azimuşşan اَلَّذ۪ينَ اِذَا ذِكْرُ اللّٰهَ وَجِيلَتْ قُلُوبُهُمْ. İnsanın kalplerinin ürperdiği ve zikir ile insana Allah sevgisinin doruk noktasına ulaştığı bir yerdir.
İşte kalplerin bir ürperti, heyecan, zevkinin oluşmasına sebep olan zikirdir. Çünkü insan muhabbet ile Allah'a yaklaşır. Muhabbetin tohumu aşk, aşkın tohumu ise zikirdir. Çünkü zikir bütünlüğüyle kalpteki o hatıraları, o işte pislikleri siler, süpürür. O yüzden demirin pası nasılsa kalpteki zikirsizlik de öyledir. Zikir ne kadar demirin üzerindeki oraya çakılan çekiç misali demiri ne kadar temizliyorsa kalbimizdeki de pası en çok temizleyen zikirdir. Çünkü kalp hastadır. Unutkan bir kalp Allah Azze ve Celle ve men a'rada an zikri fe inne lehu maşa danka ve nuhşuru yevmel kıyameti a'ma. Bizim zikrimizden yüz çevirenen biz de yüz çeviririz. O yüzden Allah Azze ve Celle zikirden gafil olmayı, gaflette olmayı bizim rahmetimizden yüz çevirmiş kişi olarak gösteriyor. Yani şeytanı biz ona müsallat ederiz zikrimizden yüz çevirse. Zikir varsa bir yerde Allah'a koşan bir nur, bir ışık, bir muhabbet, bir zevk gibi ve insan oğlunun kalbi coşan bir deniz gibidir. Onun da misali şöyledir diyor. Balığın nasıl ki denizin suyunu bulması gibidir. Eğer bir kalpte zikir yoksa balığın denizden karaya düşmesi gibidir. Balık denizde ne kadar sevinç ve huzurlu ve hayat varsa zikirsiz bir kalp de balığın karaya düşüp hayattan umudunu kesmesi gibidir. O yüzden zikir hayat, ilmin ışığı ve namazın nurudur. Bir insan eğer zikirsiz ise ibadetlerin lezzetini bulamaz. Lezzetini bulamadığı zaman aşk bir zaman sonra yanan ve sönen bir ışığa benzer. Evinizin odasını düşünün, orada bir soba var. Ateşi doldurdun, doldurdun, bir zaman sonra uykuya doldun, o ateş söndü. Sabah tekrardan yakmaya çalışacaksın. Zikir ise o ateşi sürekli harlamak demektir. Ve kalbimizin üzerindeki hatıraları ve oraya gelen gaflet ile, gözümüz ile, dilimiz ile, kulağımızdan gelen oradaki gafleti sırmık ile temizlemek anlamındadır. İşte Allah Azze ve Celle burada diyor ki فَذْكُرُونِي, beni ne kadar hatırlarsan Allah Azze ve Celle sana o kadar yakındır. O yüzden Kutsal Hadis-i Şerifte diyor ki ben kulumun zannı üzerindeyim. Ene zanni abdi bi diyor. İşte ben kulun zannı üzerindeyim. Kulum beni zikrederse ben de onu kendi kendimde zikrederim diyor. O Beni gönlünde zikrederse ben de onu nefsimde zikrederim. O beni bir cemaat içerisinde zikrederse ben onu daha hayırlı bir cemaat içinde zikrettiririm. O bana bir karış gelirse ben ona bir arşın yaklaşırım. O bana bir arşın yaklaşırsa ben ona bir kulaç yaklaşırım. O bana bir kulaç yaklaşırsa ben ona koşarak gelirim. Sonra ben kulumu severim, kulum da beni sever. Kulum beni sevdiği zaman benim gören gözüm, tutan elim, yürüyen ayağım olur. Namazlarımız bize Allah'a götüren yolda cennet arzusu, cehennem korkusu üzerine bina edilmiştir. Bir insan iman ettikten sonra ona lazım olan namaz, cennet aşkı, cehennem korkusudur. İşte Allah Azimüşşan diyor ki, cenneti isteyene istediklerini ver. Cehennemden sakınana sakındıklarını ver. Bana seni gerek seni. Zikredenler, Allah'ı fikredenler, Allah'a tefekkür edenler Allah ile buluşurlar. Maşallah bir grup gelir ve uçarak giderler hesapsız mizansız. Der ki siz kimsiniz? Onlar der ki biz dünyada Allah'ı zikredenleriz diyor. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bir insan geldi dedi ki bana en kamil işi, en yüksek İslam'da güzel olan hasleti bana söyle. Allah'ı zikret dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zikrin önemini vurarak şöyle buyuruyor. Diyor ki en hayırlı amel Allah katında en değerli olan ve dereceleri en yüksek olan amel Allah'ı zikretmektir. Altın, gümüş, mal infak etmekten, bir savaşta gazi olup savaşta kafirleri öldürmekten, kafirlerin seni öldürüp şehit seviyesine gelmekten üstün bir şeyi söyleyeyim mi diye söylüyor bize. Ve o da nedir ya Resulallah? O da işte zikirdir diyor. Zikir eden bir meclise melekler gelir. Zikreden toplumu bulur. O zikreden toplumu buldukları zaman yerden göğe doğru, yerden göğe doğru toplanırlar hafaza melekleri. Sayısını Rabbimiz Teala bilir. O yüzden bir sohbet sayısı ömür billah kıldığım bazı nafile ibadetlerden üstündür. Hafaza melekleri toplanır ve yer gökte daire çizerler, zikir meclisini bulurlar. Öyle ki arş-ı azimana kadar çıkarlar. Allah Azimüşşan bunları görür. Bunlara der ki ey meleklerim siz ne yapıyorsunuz? Onlar der ki ya Rabbi seni zikreden bir cemaat bulduk yeryüzünde.
Onlar ne arıyorlar? Onlar cenneti istiyorlar ya Rabbi. Onlar cenneti gördüler mi? Hayır ya Rabbi. Cenneti görseler ne olurdu? Daha çok isterlerdi. Sakınırlardı. Neden sakınırlardı? Cehennemden. Cehennemi gördüler mi? Hayır diyor. Cehennemi görseler ne olurdu? Daha çok sana sığınırlardı. Beni gördüler mi? Hayır diyor. Sen beni görseler ne oldu? Ya Rabbi onlar seni görselerdi senin aşkından daha çok zikrederlerdi. O yüzden Allah Azze ve Celle diyor ki o zikreden mecliste bulunanları hepsini affettim diyor. Ya Rabbi oraya bir kişi gelmişti, kafasını şöyle uzatmıştı ve onlardan değildi. O da diyor ki o onların ziyaretine gelen kişi onlardan değildir. Allah Celle Celaluhu buyurdu ki buradaki hepsini Allah affetti. Zikir öyledir. Kim ki Allah'a yaklaşmak isterse öyle yaklaşmak isterse zikir yapar. Namaz ile biz yürürüz, zikir ile Allah'a sevgimizi veririz. Namaz ile biz Allah'ı severiz, zikir ile Allah bizi sever. Allah kendisini sevene kendisini zikrettirir. O yüzden feskuruni eskurkum. Seversen severim, zikredersen zikrederim diyor. Sen Allah'ı ne kadar seviyorsun, Allah da seni o kadar seviyor veya Allah seni sevdiği kadar zikrettiriyor. Eğer sen zikretmiyorsan günde 5000 zikir sofinin virdi ve ilacıdır. Eğer zikretmiyorsa 5000 zikir, Allah seni sevmiyordur. Bir insan 300 salavat, 500 salavat, 1000 salavat, 3000 la ilahe illallah ne kadar diyebildi? Çünkü Efendimiz en eftal zikir hangisidir diye soruyor. La ilahe illallah'tır diyor. O yüzden insanın bedeniyle kalbi arasında 7 mertebe, kalbi ile de Allah arasında 70 bin perde vardır. Her bir perde karanlık, her bir perde Allah'tan gafildir. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ zikri, Allah Azze ve Celle diyor ki benim zikrimden yüz çevireni وَأَعْرِضْ عَنْ مَنْ تَوَلَّ عَنْ zikrina. Kim zikrimden yüz çevirirse biz de yüz çeviririz diyor. İşte perdeler zikirler ile aşılır. Ne kadar zikrediyorsun o kadar Allah'a yaklaşmışsın. Ne kadar zikrin varsa o kadar Allah ile kulluğun var. O kadar Allah ile beraberliğin var. Çünkü insan bir balık misalidir. Bakın balık denizden suydan ne kadar çıkarsa o kadar gafil, o kadar hayattan umudunu keser. Zikirsiz bir insan da ölü balık gibidir.
Ölü ile diri gibidir. Hayat ile ölüm gibidir. Yaşantı ile ölüm gibi arasındaki fark zikirdir. Allah'ı ne kadar zikrediyorsan o kadar bedenin hayat buluyor, huzur buluyor, hayattan da fayda ve imkan alıyor. Çünkü Ela zikrullahu tatmainul kulub. Kalpler ancak Allah'ın zikriyle tatmin olur. Bakın zikrin bir özelliği de şudur. Ve zikrullahul şifaul kulub. Kalplerin şifasıdır. Gönüllerin şifasıdır. Hayatın şifasıdır. Bir, şikrin bizim önümüzde ibadetlerimizin kapısını açan, bizi sevdiren ve ibadetlerin lezzetini gönlüne koyan ve o gönülde yapmış olduğun namazın, yapmış olduğun orucun lezzetini senin kalbine yerleştirendir. İki, zikir ile Allah Azimüşşan'a yaklaştıkça yaklaşırsın. O seni sever. Üç, seni sevdi mi dertlerinin dermanı, gönlünün çaresi olur. Allah Azimüşşan'ı seven bir insan, Allah Azimüşşan'ı seven bir insan dert gam çekmez. Çünkü derdi dünya olanın dünya kadar derdi vardır. Allah ile derdi olanın hiçbir derdi olmaz. İnsanın gönlünde Allah varsa dert yok, gam yok, sıkıntı yoktur. İşte zikrullahul şifa kulub budur. Bir insan zikir çekti mi gönlüne Allah insan öyle zikir ile rahmet indirir, sevgi indirir. Ne yapmak isterse onu verir. Çünkü zikir ile neye yönelirsen onu verir. Bir insan dünyalık bir derdi kederi var. Zikret. Paraya ihtiyacın var. Zikret. Evliliğe ihtiyacın var. Zikret. Huzura ihtiyacın var. Zikret. Huzurun içerisinde dünya malındaki işte ne yapmak istiyorsun? Makam mı elde etmek istiyorsun? Mevki, Allah'ı zikret. Çünkü insan padişahın kızına aşık olmuş ama vermiyorlar. Gidip bir Allah dostuna diyor ki ben ne ediyorum veremiyorlar, bu kızı bana vermiyorlar. O da diyor ki Allah'ı zikret diyor. O da bir mağara çekiliyor. 6 ay bir sene Allah'ı zikredince padişah da duyuyor. Burada bir insan var sürekli Allah'ı zikrediyor. Hadi gidelim, derdimiz var ona gidelim. Derdi için giderler ve o da onlara bir dua eder, duası kabul olur. Ve der ki ne istersin? O da padişaha kızı için zaten zikrediyor. O da içinden diyor ki bir yıl Allah'a zikrettim. Allah Celle Celaluhu dedim, andım, Allah Allah dedim. Padişahı ayağıma kadar getirdim. O yüzden artık bundan sonra al padişahın kızına ihtiyacım yok. Bundan sonra Allah Azimüşşan'la beraber olmaya, Allah Allah samimi demeye gidiyor.
Tasavvuf yolunda bizim bütün dertlerimizin, kederlerimizin bütünüyle ilacı zikirdir. Zikir öyle bir şeydir ki kalpteki kanser hastalığına dair çaredir. Zikreden bir insan kanserden uzak olur. Kanserden uzak olduğu gibi ailesini kendisine itaatkar, Allah'a kul ve sevgili yapar. O yüzden şöyle bir hikaye anlatılır. Eserler fiillere, fiiller sıfatlara, sıfatlar zata, zat da kullarına sevgiyle yönelir. Eğer bir insanın eserde kalmış ise fiili nasıl ortaya çıkar? İnsanın gönlündeki sevgi dışarıdaki tabiata bağlanmışsa Allah aşkı nasıl ortaya çıkar? Aşıklık bütünüyle sevgiliyi ve ona anmaktan geçer. Seveceksin ki sevilesin. Dosta tabi olacaksın ki dost olasın. Dostu hem anlayacak hem dost olarak seveceksin. İşte ilahi muhabbetin kalbin nurundan, ışığından ve zikrinden geçer. Kimin tutkusu ne kadar zikirse o kadar Rabbinin rahmeti ve bereketi vardır. O yüzden şöyle bir şey diyor Allah Azimüşşan bize. Sabah akşam Rabbini gönülden ürpererek zikret diyor, dua et diyor. Çünkü bil gudu vel asal ve la tekun minel gafili. Sabah akşam Rabbini zikret, gafillerden olma. Ve men yakşa an zikri rabbihi. Rabbinin zikrinden yüz çevirirsen yakın bir zamanda ona sana bir şeytan musallat olur. Sen o şeytanın musallatı meşgul iken doğru yaptığını, doğru yolda olduğunu zannedersin. Sonra o seni yoldan çıkarır ve saptırır. Çünkü insanın zikirden ne kadar uzaksa rahmetten de o kadar uzaktır. Fudayl bin İyad rahmetullahi aleyhi Mekke'de Kabe'yi ziyaret ediyor biliyorsunuz. Fudayl bin İyad haramilerin başıydı. O haramilerin başı iken bir gün tövbe ediyor. Bir ayet diyor. Bir ayet. Bir insanın Allah'a yaklaşmasına bir ayet, bir tokat, bir söz yeter derler. İşte elem ya'ne lillezine amenen tahşa kulun zikrullah. Allah Azze ve Celle diyor ki Allah'ın zikrine dönme, Allah'ın zikriyle kalplerin yumuşama zamanı gelmedi mi diyor. Bir ayet ile tövbe ediyor, Kabe'ye geliyor. Kendini Allah'a veriyor. Bir zaman sonra dostları, arkadaşları, akrabaları Kabe'ye ziyaretine geliyorlar. Kabe'ye ziyaretine geldikleri zaman Fudayl bin İyad onları görüyor. Onlardan kendini saklamaya çalışıyor, saklayamıyor. Yüksek bir yere çıkıyor ve bağırarak söylüyor ki Kabe'nin Rabbi burada, siz ise Fudal'la görüşmek istiyorsunuz. Kabe'nin Rabbinden gafil olanlar, Kabe'nin Rabbine gönül vermeyenler, Fudal'da ne buluyorsunuz? Fudal kim ki? Fudal bir insan Kabe'ye kadar gelmiş, Kabe'den bir feyz alamamış, Kabe'den bir güzellik bulamamış, Kabe'den bir işte onun nurunu alamamış insana ne kadar gafildir değil mi? Kabe'ye kadar gitmiş bir insanı ziyaret ediyor. Fudal da öyle diyor. Kabe'ye kadar gelmiş, Rabbini bulamamış gafiller. Rabbini aramak dururken Fudal'ı mı bulursunuz diyor. İşte İbrahim bin Ethem rahmetullah aleyh de öyle. Onu aramaya gelen oğlu Kabe'nin önünde. Onu buluyor ve onunla kucaklaşıyor İbrahim bin Ethem. Kucaklaşınca o anda içine bir sevgi. İbrahim Belh şehrinin sultanlığını bırakmış. Belh şehrinden uzaklaşmış İbrahim. Malı mülkü bırakmış. Oğlu 15 yıl sonra onu görüyor. Babacım diye sarılıyor. O da oğluna sarılıyor. O anda bir ses: İbrahim, hem Allah'ı seveceksin hem kulu seveceksin. Ne oluyor diyor. Rabbim eğer senin sevginden beni uzaklaştıracaksa canını al ya da benim canımı al. O anda oğlunu kucağında ölü görür. Öyledir. Allah için neden geçeceksiniz? Ricalun la tulhikum ticaretun ve la bey'un an zikrullah. Mallarınız ve evlatlarınız sizi Allah zikrinden alıkoymasın. Mallarınız ve evlatlarınız Allah'ın zikrinden alıkoyan bir fitnedir. Yukhafuna yevmen la tetekallav fihil kulub ebsar. Mahşer anına geldiği zaman diyor, kalplerin ürpererek Allah'tan gafil oldu. Kalplerin ürpererek Allah'ın huzurunda tir tir titrediği bir zaman gelmeden önce diyor. Zikredin ve malınızı ve evladınızı Allah yolunda verin diyor. İşte insanın malı ve evladı Allah'tan alan, Allah'ı zikretmekten alan en büyük etken. Allah Azimüşşan öyle diyor. Diyor ki: Ya eyyühellezine amenu ruk'u vescudu ve'budu. Allah'ı zikredin, ona kulluk edin, ona secde edin. Öyle ki secde edin ki kimin zikri ve secdesi çok ise Allah'a da o kadar yakınlığı çok olur. Kimin zikri ve secdesi az ise Allah'tan da uzaklığı o kadar olur. Peygamber aleyhissalatu vesselam sana yalvaran, yalvararak seni zikreden, ürperti duyarak sana koşan, her halimizi zikreden bir kul, şükreden bir dil, sana layık ibadet etmek için bizlere yardım eyle. Eksiyiz, düşüyüz, zeliliz, noksanız, sen bizleri tam eyle. Her halimizi zikirdar, her yolumuzu sana yoldaş edecek arkadaşlar, yarenler ve dostlar eyle. Ahir davahum enelhamdülillahi el Fatiha.